Dışişleri Bakanlığı Mali Yönetim Entegrasyon Projesi. Dışişleri Bakanlığımız dünyanın dört bir yanında iki yüz altmış dış temsilciliği ile faaliyet gösteriyor. Böylesine geniş temsil ağı olan bakanlığımızın mali açıdan daha etkin yönetilmesi için gelişen teknolojiyi kullanmamız gerektiğini biliyoruz. beş bin on sekiz sayılı kanunda yer alan bütçenin etkin kullanımı, mali saydamlık ve hesap verme sorumluluğu ilkelerinin farkındayız. Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğümüz ve Strateji Geliştirme Başkanlığımızın eşgüdümüyle dijital entegrasyonu ön plana çıkardığımız yeni bir dönemi başlatıyoruz. Gelin birlikte proje öncesi mali yönetim sürecine göz atalım. Dış temsilciliklerimize ödenek tahsis edilir ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aracılığıyla yurt dışı banka hesaplarına döviz transferi yapılır. Misyon tarafından harcamalar gerçekleştirilir ve fatura ile diğer belgeler kargo veya kurye ile merkeze iletilir. Bu süreç kağıt ile ıslak imzaya dayalı ve fiziki evrakın taşınması üzerine kuruludur. Dış temsilcilik sayısı bakımından dünyada ilk beş ülke içerisinde olduğumuz düşünüldüğünde bu süreci işletebilmek için yaptığımız kargo, kurye ve kırtasiye giderlerimiz oldukça yüksektir. Ayrıca sürecin uzunluğu sebebiyle yaşanan iş gücü ve zaman kaybı gibi hesaplanması zor maliyetlerde bulunmaktadır. Peki entegrasyon projesi bize ne sağladı? on yıllardır süren kağıda dayalı iş süreçlerimizi elektronik hale getirdik. Böylelikle kargo, kurye ve kırtasiye harcamalarında tasarruf sağlayarak bütçe verimliliğimizi arttırdık. Kargo sürecinde evrakın kaybolması riskini ortadan kaldırdık. Ayrıca binlerce kilometre uzakta olsa da diğer kamu kurumlarıyla anlık veri paylaşımı yapabilir hale geldik. Tüm belgelere erişimi bir tuş kadar yakına getirdik. Bu yöntemle hesap verilebilirlik ve mali saydamlık ilkelerinin uygulanabilirliğini arttırmış olduk. Proje, Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü ve Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın eşgüdümüyle kendi öz kaynaklarımızla hayata geçirilmiştir. Kullanmış olduğumuz teknolojiyle kamu yönetiminin etkinliğine katkı sağlanmış ve Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun biçimde kamudan kamuya dijital dönüşümün nitelikli örneklerinden birisi oluşturulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı.